Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Altın değerindeki hisselere göz atacağız. Başlamadan yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, altın değerindeki hisselerimiz şu anda karşımızda duruyor mu? Hayır, durmuyor. Bunlardan bazıları diğerlerinden çok çok daha iyi durumda. Hangileri daha iyi, daha yukarıya doğru hızlı gidebilecek potansiyele sahipmiş hemen tespit etmeye çalışacağız. Bunu yaparken arkadaşlar arada bazılarını elemek istiyorum. Bir tanesi direkt gözüme çarptı. FK değeri ve PD bölü DD değeri aşırı yüksek olan Pasifik Lojistik hissesi çıktı karşımıza. Bu hisse bizim işimizi görmüyor arkadaşlar. Uzun, kısa ve orta vadede kesinlikle bir beklentimiz yok Pasifik Lojistik hissesinden. Onun hemen sildik arkadaşlar, geçtik. Şöyle bakıyorum, FK açısından sıkıntılı bir hisse var mı diye, yok. PD bölü DD açısından sıkıntılı bir hisse var mı diye bakıyorum, yok. Öz sermaye karlılığı açısından sıkıntılı bir hisse var mı diye bakıyorum. 4 adet hisse karşıma çıktı. GSD Denizcilik, Hareket Proje Taşımacılık, Reysas Lojistik ve Horoz Lojistik hisseleri karşıma çıktı arkadaşlar. Fakat bunları ben direkt silmek istemiyorum. Yine de grafiklerine bakmak istiyorum. Grafikleri cazip ise önümüzdeki günlerde açıklayacakları bilançoyla birlikte belki de bir roketleme, kendi rallilerine başlama durumu olabilir arkadaşlar. GSD Denizcilik yıllıkta %17 yükselmiş. Aylıkta -4, haftalıkta -6, Cuma gününü de pozitif 1.87 kapatmış. Bakalım grafiği hissemizin ne alemde. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, hani hissemiz alt kademelerde değil. Alt kademelerde olabilmesi için ya şu mavi çizgi seviyemiz 7.61 ya da üstündeki çizgi 8.45 seviyesinde olması gerekiyordu. Ama hissemiz daha da yukarılara çıkmış, 9.83'leri bulmuş. Şimdi son dönemin hareketlerine göre bu hissemizin devam etmesini bekliyoruz. Son dönemin hareketlerinde ne var? Şöyle baktığımız zaman şu çizdiğimiz çizgimizin rengini mavi yapalım. Daha okunaklı olsun. Mavi yaptık. 9.35. Aslında bu hissemizin 9.35 seviyesine düşmesini beklerdik. Ama o kadar düşmemiş, yaklaşmış ve yukarıya dönmüş. Yukarıya döndüğünü nasıl anladık? Son iki mum çubuğu yeşil ve iki önceki Mum çubuğu bir önceki günün kapanış seviyesinin üstünde kapatmış ve son mum çubuğu da son iki günün tepesinin üstünde ve kapanış seviyesinin üstünde bir kapanış yapmış. Bu yukarıya döndüğünün işareti ama henüz al sinyali oluşmamış. 9.94 seviyesinin üstünde bir kapanışla GSD Denizcilik hissesinde bir al sinyali oluşacaktır. O al sinyaliyle birlikte arkadaşlar hissemiz sadece 10.90 seviyesine veyahut 10.75 seviyesine kadar gidebilir. Daha üstüne gidebilmesi için güzel bir bilançonun gelmesinde fayda var arkadaşlar. Bilanço gelmeden de tahtacısı isterse daha da yukarılara hissemizi götürebilir. Ama işin sağlıklı olan kısmı bilançoyla birlikte paralel hareket etmekte, bilançoyla birlikte yükselmekte. Sağlam bir bilanço gelirse hissemizde ilk hedef seviyemiz kaç olacak hemen söyleyelim. Şu laciverti mavi yaptık. Kaçmış? 14.04. Yani hissemizin yükseliş sürecinde varmasını beklediğimiz muhtemel seviye 14.04 seviyesi. Şu 3 tane tepeyi birleştirince dördüncü son oluşacak tepe orada görünüyor arkadaşlar. O yüzden yeni bilanço beklenebilir. Çok caziplik var mı? Yani altın değerinde bir hisse mi? Kesinlikle hayır. Çünkü zaten öz sermaye karlılığı negatif olan bir hisse. Hareket proje taşımacılık. Peki hocam madem altın değerinde bir hisse değil niye açıp inceliyorsun? Arkadaşlar çok dip seviyelerde mi diye bakıyoruz. Şimdi hareket proje taşımacılık hissesi RSI 74'e gelmiş. Çok dip seviyelerde değil. Öylesine açıp öylesine kapatacağız. Şöyle baktık, yükselmiş mi? Evet. Yani zemin çizgimiz bizim şu mavi çizgiden arkadaşlar hissemiz oldukça yukarıya çıkmış. Yani 69,5'tan 81,40'lara gelmiş durumda hissemiz. Daha da elbette yükselebilir. Ama bir düzeltme yapmasını beklemekte fayda var hisseye giriş yapmak istiyorsak arkadaşlar. Elbette ki çok harika bir bilançoyla 95 TL olan en büyük zirvesinin çok daha üstüne 200'lere hissemiz uzun vadede çıkabilir. Ama kötü bir bilanço gelirse de o zaman hissemiz 93 TL'yi geçmekte zorlanacaktır diyelim ve hemen bir sonraki hissemize geçelim. Reysas Lojistik hissesi yine zarar ediyor olan bir hisse arkadaşlar. Buna rağmen aylıkta %26 yapmış. Haftayı negatif kapatmış. Hemen grafiğini açıp bakıyoruz.
Grafik bize ne söylüyor arkadaşlar? En büyük zirvesine yaklaşmış durumda. Hissemizin fiyatı 18,5, hissemizin zirvesi 24,5. Yakınız, 6 TL'lik bir fiyat farkı var. Hissemiz son 10 günü yatayda geçirmiş. Buralardan tekrardan yukarıya bir patlama yapabilecek pozisyona sahip. Çünkü yükselirken şu 1, 2, 3, 4 tane eşit seviyedeki tepeyi aşmış ve artık bundan sonraki hedefi nedir? Hissemizin 22,5 TL hedef fiyatı var. Daha sonra tabii 24,5'a da gidebilir. Sonrasını sonra yine değerlendirmek gerekiyor ama bu kadar arkadaşlar yükseliş, bakalım ne kadar yükselmiş birkaç gün içerisinde. 15 günde %41 yükselmiş. Bu gayet ideal bir rakam. Olası endeks düzeltmesinde bu hisse tekrardan 16,5'lara düşebilir. Bu ve diğer bütün hisselerimizin arkadaşlar kesinlikle yeni bilançosunu görmeye ihtiyacımız var. Özellikle bu dönemde bilançolar gelmeden önce portföyünüzde sadece 1-2 hisse bulundurmanızı tavsiye etmem. O 1-2 hisse çok kötü bilanço açıklayacak olursa ne olabilir arkadaşlar? Hisseniz hacimli bir şekilde belki de taban taban aşağıya gidebilir. Çok büyük zararlara uğrayabilirsiniz. Diyelim Horoz Lojistik'le devam edeceğiz. Yıllıkta negatif bir hisse, yıllıkta negatif olan hisseleri biz seviyoruz. Bir de güzel bilanço açıklarlarsa belki de düştükleri yerden çok hızlı bir dönüş yapabilme ihtimalleri var arkadaşlar. Hem aylıkta hem haftalıkta hem de günlükte negatif pozisyonda hissemiz. Ama şu görüntü bize neyi söylüyor? Hani hissemizin çok kötü durumda olmadığını, yatırımcıya da büyük zararlarla yol açmadığını söylüyor. Sadece ne yapmış? Yatayda fazla oyalamış yatırımcısını, bir yukarı bir aşağı, yukarı aşağı şeklinde ne yapmış? Al-sat imkanları vermiş sadece. Şöyle bir bakıyoruz. Horoz Lojistik hissemize bir çizgi çizdik. Bu çizgimizin bir de destek çizgisini şöyle çizelim. Çizdiğimiz zaman arkadaşlar şunu şöyle de alabiliriz bu arada. Bunu hemen bir mavi yapalım. Rengimizi mavi yapabilirsek iyi olacak. Yaptık. Şuradan şöyle de bir çizgi çizebilir miyiz? Bir de bunu çizelim. Bunun rengini de sarıya boyayalım. Bizim için öncelikli olan nedir? Mavi çizgi arkadaşlar. Şöyle aldık. Şunu şuraya koyduk. Şu sarı çizgimizi bir Rengini sarı yapabilirsek iyi olacak. Evet. Aldık. Rengini sarı yaptık. Geçtik. Şimdi şu mavi çizgilere bakacak olursak arkadaşlar, hissemiz bir üçgen oluşturmuş ve bu üçgende hissemiz oldukça daralmış durumda. Şimdi şunu şöyle bir alalım. Az daha. Evet, tam oturdu. Hissemiz düşüş halinde 4 günden beri düşüyor ama 61.93 olan mavi çizgimize dokunduğu anda yukarıya gidebilir. Şimdi bir yukarı, 3 yukarı, 2 aşağıya derken burada iyice sıkışacak ve patlayacak. Patlamayı ya yukarı doğru yapacak ya da aşağıya doğru yapacak arkadaşlar. Patlama yapmadan önce bilançosunu açıklarsa zaten patlamayı yapacağı yeri bize bilançosu söylemiş olacak. Horoz Lojistik hissemizin arkadaşlar. Ama hani nihayetinde bu hisse hani yatırımcısına çok şey kaybettirmemiş desek de halka arz olduğu günün fiyat seviyesine yakın. Yani 2024'ün 6. ayının fiyat seviyesinde hissemiz en kötü ihtimal ne yapabilir? 61.93 yerine 59.40'a da düşebilir. Onun da altına inmesini beklemeyiz. Ama bilançoyu da görmek gerekiyor. Dedik, kapattık. Trabzon limana geldik. Aylıkta, yıllıkta, haftalıkta pozitif. Hemen açtık, baktık. Grafiğine alemde. Grafikte bize bu hissenin de yatayda olduğunu, yine burada sıkışan bir üçgen yapısının olduğunu söylüyor arkadaşlar. Çok fazla hani irdelemeye gerek yok ama hadi öylesine bir çizelim. Şöyle bir yapı mevcut. Bunu da çizdik. İşte hissemiz yukarıya gelmiş. Burada bir patlama yapabilir mi? Belki yapabilir. Hani henüz çok daralmamış. Şurada ya 101.34'ü kırıp yukarı çıkacak ya da 92.96'yı kırıp aşağıda çok daha diplere düşecek. Bunu da ilerleyen günlerde ne yapacağını göreceğiz arkadaşlar. Bizim için bir caziplik var mı bu hissede? Bir caziplik yok. Hani şuralarda olmuş olsaydı hisse o zaman cazip diyecektik. Ama zaten son süreçte son 10-15 günde yükselmiş ve kafasını direnç çizgisine çarpmış. Bunu da geçtik arkadaşlar. Turex'e geldik. Turex bizim açımızdan cazip mi? Evet, bir cazipliğini gördük. O da nedir? Eksi 50. Hocam eksiden caziplik mi olur? Evet, düşüşler bizim için her zaman cazipliktir arkadaşlar. Çok düşmüş, %51'i görmüş. 51'i gördüyse artık yukarıya gitsin isteriz. Ama hissemizin geçmişteki spek hareketlerinden dolayı yukarıya ne zaman döneceği meçhul arkadaşlar. Aylıkta sadece %6 yükselebilmiş, haftalıkta halen yönü aşağıya doğru. Bu grafikten anladığımız şey hissemiz 6.90 seviyesine kadar düşebilir. 6.90'ın altında mı kapatacak, üstünde mi kapatacak? O çok önemli. 6.90'a dokunduğu anda yukarıya tekrar dönüp 4, 5, 6 gün yukarıya gidebilir. Al sat imkanı tanıyabilir arkadaşlar. Ama olur da şu yukarıya döndükten sonra oluşturmuş olduğu son tepe seviyesi 8.29'un üstünde kapatırsa artık hızlı bir yükselişte başlayabilir. Bu sektörün sanıyorum ki hani en değerli hisseleri şu anda bize kalmış olan hisseler. Türk Hava Yolları da, Pegasus'ta, Beyaz Filo'da, Gürsel ve Çelebi'de iyi hisseler diyebileceğimiz aslında hisseler arkadaşlar. Burada emin olmamakla birlikte Türk Hava Yolları'nın bilançosu gayet iyi. Gürsel hissemizin bilançosu iyi. Gürsel'in yeni gelecek bilanço beklentisi de iyi olarak bekleniliyor. Beyaz filomuzun da Çelebi'nin de bilançosu kötü değil arkadaşlar. Bu 5 adet hissede en ucuz olan hissemiz Türk Hava Yolları'ymış. En çok yükselmesi beklenen hisse de bu diyebilir miyiz? Yani büyük tahtalar çok fazla katlama yapamıyor ama yıllıkta halen negatif olan Türk Hava Yolları, Pegasus ve Çelebi hisselerinden önümüzdeki bir sene içerisinde yine de bir ikiye katlama, belki üçe katlama bekleyebiliriz arkadaşlar. Türk Hava Yolları yukarıya gitmeye müsait. Ne zaman nereye gider sorusunu sormaya gerek yok arkadaşlar. Özellikle son dönemde aslında yatayda sayılır. Hafif hafif yükseliyor. Çok fazla yeşil yaksa da aradaki hacimli kırmızılar hissemizin böyle hacimli yükselmesini engelliyor. Velhasıl kelam hissemizin şu andaki fiyatı 2024 3. ayının fiyatına tekabül ediyor. Buralardan artık öncelikle şu eski zirvesi olan 342-343'ü bir görecek. 343'ü gördükten sonra arkadaşlar ne yapabilir? Şöyle bir bakalım. 600'lere 620'lere kadar belki gidebilir dedik. Onu da geçtik. Pegasus hissesi de yıllıkta eksi de olması sebebiyle yine beklentilerin yüksek olduğu bir hisse. Çünkü grafikte kademe olarak çok aşağılarda. Şurada yatay sarı çizgimizin olduğu yerde görüyorsunuz. Bu da hissemizi avantajlı kılıyor. Düşüş bitmiş mi diye bakıyoruz. Şimdi dip altında başka dip, altında başka dip ve son dip. Sonraki dibe bakıyoruz. Üstünde yer almış. Hani şöyle düşüş bitmiş gibi arkadaşlar. Düşüşün bittiğini anlayabilmek adına yine de hissemizden 215.70 seviyesinin üstünde bir kapanış isteriz. Bunu da yapacak olursa artık düşüş bitti, yukarıya yöneldi diyebileceğiz. İlk etapta eski zirvesi olan 287'ye ulaşmasını, sonra da üstüne güzel rakamlar ekleyip yeni bir zirve oluşturmasını bekleyeceğiz Pegasus hissesinden arkadaşlar. Her hissemizin kendi günü geldiği zaman yukarıya gidecektir. Hacimli yükseleceklerdir diye düşünüyoruz. Ama hangi hisse bugün, hangi hisse yarın, hangisi öteki gün bilemiyoruz.
Ama hepsi bir şekilde azar azar, bazıları daha hacimli yukarıya doğru gidiyorlar. Çelebi hissesine geldik. Çelebi hissesinde arkadaşlar şurada bir kademe, şurada ikinci kademeye gitmiş. Tekrar yoluna devam edecektir. Buralarda kalmayacaktır. Eğer kötü bir bilanço açıklamaz ise hissemizin orta vadedeki veyahut uzun vadedeki hedefi 3660 TL olacaktır dedik Çelebi hissesi için. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederiz. Hali hazırda aboneyseniz onlarca video izlemek yerine katıl üyelere özel kademe 2'ye gelin arkadaşlar. Haftada bir tane video izleyin. Biz sizler için orada ne yapıyoruz? Sadece ve sadece finansalını ve grafiğini beğendiğimiz hisselerin analizlerini paylaşıyoruz dedik ve Gürsel'e geçtik. Gürsel'de yıllıkta %100'e yakın bir yükseliş var. Aylıkta 18, haftalıkta negatif. Acaba bir düzeltme var mı diye bakıyoruz. Hemen grafiğimizi şöyle bir yaklaştırdık. Düzeltme değil arkadaşlar ama 3, 6, 7, 8 günden beri, cumartesi pazar da koysak 10 günden beri hissemiz yatayda beklemekte. Yani yatayda uzun süre bekleyen hisselerde de aslında düzeltme yapmış farz ediyoruz. Cazip mi hissemiz? Hissemizin gitmesini istediğimiz fiyat seviyesi ilk etapta 450 TL. Biz 380'deyiz. O yüzden halen hissemiz cazip konumda. Ama biz isteriz ki hissemiz 356 TL'ye düşsün. Orada bize bir giriş fırsatı sunsun isteriz arkadaşlar. Bu seviyeyi de not almanızda fayda var Gürsel hissesi için. Beyaz filoya geldik. Yıllıkta, aylıkta, haftalıkta, günlükte pozitif konumdaymış hissemiz. Bu arada açıklamalar kısmına tıklayın. Orada bizim diğer iki adet kanal ismimizi göreceksiniz. O kanallara da üye olun. Bu kanalda, şu anda izlediğiniz kanalda eğer bulamadığınız bir hisse incelemesi varsa diğer iki kanalda muhtemelen bulacaksınızdır diye düşünüyorum. Bu hissede, Beyaz Filo hissesinde arkadaşlar ilk hedefimiz neresi? Hemen çizgimizi güncelliyoruz. Bugüne 35,5, 35,5'a ulaşmasını istiyoruz. Şu anda 30.88'de 35,5'a ulaşacak. 35,5'u da aştıktan sonra yeni hedefimiz hissemizde 46 TL olacak. Dedik, Beyaz Filo'da da işler tıkırında devam ediyor arkadaşlar. Güzel hacimli yükselişin ardından hacimli güzel bir düzeltme, yatayda uzun soluklu bekleme artık burada gaza basar diye düşünüyoruz Beyaz Filo hissemizin. Dedik, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.